Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalları için olmazsa olmazlardan biri olan introyu program kullanmadan ve basit bir şekilde nasıl yapabiliriz bunu göstereceğim arkadaşlar bu videoda sizlere. İntro videosuna başlamadan önce şundan bahsedeyim. Biz bu işlemi internetten ücretsiz, filigramsız ve kaliteli bir şekilde istediğimiz kadar introyu indirebileceğiz. Bunu öncelikle söyleyeyim size. Şimdi göstereceğim bu siteyi, daha doğrusu anlatacağım bu siteyi aralarınızdan bazı arkadaşlarınız daha öncesinden biliyor ya da daha öncesinden kullanmış olabilirler. Ama ben bu videoyu yaparken bilmeyen arkadaşlara hitaben yapacağım. Hatta videomu izleyip kafası karışıp intro yapamayan birkaç arkadaşıma ise siteden istediği introyu kendim kişiye özel olarak yapacağım arkadaşlar. Bunun bilgisini de size vermiş olayım. Ve şimdi videoya başlayabiliriz. Sitemizin adı PANZOİD arkadaşlar. Hiçbir şekilde kısıtlaması yok. Hiçbir şekilde sorun yaratmıyor. Az önce de söylemiş olduğum gibi filigramsız, ücretsiz, kaliteli bir şekilde videoyu indirebiliyorsunuz ki kesinlikle bu siteyi kullanın arkadaşlar. Diğerlerinde zaten ücretsiz olmasına rağmen çoğunda filigram oluyor. Siteleri kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi 3 ana başlık üzerinde toplanmış bir site. Bunlardan ilki Clip Maker. Buraya giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aşağıda yapabileceğiniz introlar çıktı. Name yazan ya da bu template yazan yerlere isim yazabiliyorsunuz. Bir geri gelip sonrakini seçelim. Burada da farklı bir intro seçenekleri var. Zannetmeyin ki bu 3-4 tane video ile kısıtlı değil. Şimdi bir daha geri geliyorum. Ve bu sefer video editörü değil, aşağı indiğimizde görmüş olduğunuz gibi farklı farklı introlar daha önümüze çıkıyor. Ve en alttaki yazıyı tıkladığımızda, yani daha fazla dediğimizde bütün sitedeki introlar önümüze çıkmış oluyor. Bunların içerisinden ben size gösterme amaçlı en sade olanını seçip işlemek istiyorum ki video çok uzun olmasın. Yani sizlerin de kafasını şişirmeyeyim. Biraz aşağılara iniyorum. Şöyle uygun bir şekilde bir intro bulayım.
Şu uygun sanırım. Evet, bu uygun. Yani kısa yol yapabilirim. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada Open Clip Maker diyor. Tıklıyoruz burayı da. Daha sonrasında PANZOİD bizi kendi içerisinde klibi düzenlememiz gereken yere aktarıyor. Yüklenmesini bekliyoruz. Bir kere şuradan oynatayım. Görmüş olduğunuz gibi harfler sırasıyla ekrana geliyor. Şurada da bir kılavuzu var bunun. Sağ taraftaki ekrana, yani mouse'un olduğu yerde parmağınız basılı olarak kılavuzu götürebiliyorsunuz. Ben düz yapıyorum. Bana düz baksın diye. Görmüş olduğunuz gibi harfler sırasıyla açılır bir şekilde yana doğru açıp gidiyor. Şimdi sol tarafta görmüş olduğunuz sütunlarda bayağı bir seçenek var. Ben bunlardan size işinize yarayacak olanı söylüyorum. Şurada görmüş olduğunuz küp şeklinde bir yer var. Burada text yazan yerler arkadaşlar, mesela F yazıyordu, sildim. Buraya S yazıyorum. Bu F yazdığım yer görmüş olduğunuz gibi intro içerisindeki Florian yazan yerin F'si. Lakin şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazılar olmadı. F'nin üzerine tekrardan geliyorum. S yazıyorum. Enter'a basıyorum. Sonraki harfe geçiyorum. Buradaki O'yu A yaptım. Yine Enter'a bastım. Bir sonraki harfe geçiyorum. Sırasıyla gidiyorum. Her harfi siliyorum. Yazmak istediğimiz ismi yazıp Enter'a basıyoruz. Daha doğrusu harfi yazıp Enter'a basıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bu işlemi bu şekilde yapıyorum. Harflerin hepsini yaptık. Lakin bizim ismimiz uzun geldi. Sığmadı. Hemen şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Burada en sondaki harfin yanındaki kopyalamayı basıyorum. 1, 2 bastım. Şimdi buradakilerini değiştireceğiz. Aynı text fontundan birkaç tane daha oluşturmuş olduk kopya olarak. Buraya da devam ediyorum. Bakın bu arada bunları en sondaki text'i kopyalayarak yaptığım için sağ taraftaki ekranda görmüş olduğunuz üzere çok koyu bir şekilde bir harf puntosu oldu. Yani hiçbir şekilde ne yazdığı ne ettiği görünmüyor arkadaşlar. Bunu ise nasıl çözeceğiz? Hemen onu anlatayım. Soldaki sayfayı biraz aşağı indiriyorum.
Önümüze görmüş olduğunuz gibi Center Point adlı bir yer çıktı. Burada pozisyon diyor. Bu pozisyonu ben şu an yükseltiyorum. Nasıl yükselttim hemen anlatayım size. Buradaki yazılan o 55.80 değerin üzerine basıyorsunuz mouse'la. Sağ tarafa doğru çevirdiğinizde görmüş olduğunuz gibi sağ taraftaki ekranda, yani intro ekranında harfi sağa doğru götürüyor. Eğer sola çekerseniz sol tarafa getiriyor. Ben bunların ayarlamasını yapıyorum şu an. Yan yana getiriyorum harfleri. Üst üste binmişlerdi çünkü bunlar ben birden fazla text modunu kopyaladığımdan dolayı. Şimdi bu harfleri düzenleyeceğiz sırasıyla. Yukarıdaki text modlarını tıklayarak hangi harfin yerini değiştirmek istiyorsanız ya da hangi pozisyonu almak istiyorsanız onları görmüş olduğunuz gibi benim yaptığım gibi yapmanız gerekiyor. Gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonrasında şurada play'e basalım, bir oynatalım bakalım videomuz nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi yazılarda herhangi bir sorun yok. İlk başta intronun özgün halinde olduğu gibi açılır bir şekilde sona doğru gidiyor. Şu an için bir sorun yok görünüyor. Bir de şunu normal video gözüyle görelim. Az önce biz kılavuzlu gözle görüyorduk. Bir daha play'e basıyorum. Daha doğrusu izlemeyeceğim. Siz deneyebilirsiniz. Hemen sol taraftaki yerlerden bahsedeyim. Şimdi bu introya müzik vermeyi size göstereceğim. Yani intronuza müzik eklemeyi göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi burada audio file yazıyor. İstediğinizi bilgisayarınızdan ekleyebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde sorun yaratmıyor. Ses dosyası ya da formatında hatalı falan diye de şimdiye kadar karşılaşmadım. İşte aşağıda da zaten görmüş olduğunuz gibi sesin modları falan var. Şimdi ise şuradaki Download'a tıklıyorum. Bu ekrandaki herhangi bir şey değiştirmeden Start Video tıkladıktan sonrasında bu işlemin çevirmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, intromuz 10 saniyesi kaldı. Bu işlem biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. Bir de bilgisayarınızın hızına bağlı. Şimdi sol üstte görmüş olduğunuz Download Your Video'yu tıklıyoruz. Sonrasında farklı bir sayfa açıyor. İndirme işlemi başlatılacak diye bir yazı önümüze çıkıyor. Evet. Sonrasında dosyayı kaydet diyoruz. Devam diyorum. Kaydedilmesini bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi indirme işlemi tamamlandı diye bir sütun önümüze çıkıyor. Daha sonrasında bunu masa üstümüze atacağız. Oradan da bir ön izleme yapalım arkadaşlar beraber. Masa üstüne atma işlemini gerçekleştirdik arkadaşlar. Unutmayın ki bunun video formatı değişik. VLC programını kullanırsanız daha yararlı olur sizin için diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Evet, videomuz açıldı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitedeki formatın aynısını bilgisayarımıza indirmiş olduk. Yani intro yapma aslında bu kadar kolaydı.
Ama videonun başında söylemiş olduğum şöyle bir olay vardı. Anlatmış olduğum ve bunu yapamayıp kafası karışan arkadaşlardan birkaçına, ama sadece birkaçına sitedeki istediği introyu seçerek o arkadaşımıza özel olarak yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani yapacağım. Bunun garantisini size veriyorum. Ben sadece demiş olduğum gibi en basit bir introyu seçtim. Onun üzerinden size anlatım yaptım ki daha kısa sürsün diye. Uzun sürmesini isteseydim diğerlerinden yapabilirdim. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Az önce nasıl müzik eklediysek bunun yanı sıra fotoğraf da ekleyebiliyorsunuz. İntronuzun içerisinde yani birçok şey var. O da intro seçeneklerin kataloğun içerisinden seçtiğiniz modele bağlı. Umarım kendinize özel güzel bir introyu siz de yapıp YouTube kanalınızda kullanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de arkadaşlar aşağıdaki beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.